Bugünkü üçüncü deneme. Buraya yarma aşı yaptık. Buraya tekrar makasla, farklı bir makasla yarma aşı yaptık. Bugünkü son deneme taze filiz aşısı. Daha önce bunu incire yaptık. Çok kolay bir şekilde tuttu. İncir tabi biraz arsız olduğu için de rahat tutuyor. Bakalım cevizde nasıl olacak. Hangi dalı seçtin?
Bu da buna yapacağız.
Tamam. Kalınlıkları aynı olacak şekilde.
Yaprakları, alt yaprakları kestim. Üst yaprakları da yarım. Yarım kestim. Şuradaki e, cevizini de cevizini de koparıp attım. Şimdi
Üstünü temizleden önce
oraya yapacağız.
şöyle netlesin diye elimi koyayım arkaya. Bu yarma aşı gibi yapacağız bunu yine. Ama yeşil dala yapacağız. Şuna.
Dikkatlice yarıyoruz. Şu an bu otsu olduğu için çok hassas olmamız lazım. Hata yaparsak yanlış bir kesim yapabiliriz.
Kopup gidiyor zaten o zaman yumuşak olduğu için. Boyuna mı bakıyorsun ne kadar?
Evet.
Şimdi bunu o yarığa girecek şekilde nazikçe düzelteceğiz, incelteceğiz.
Bildiğiniz yarma aşı gibi yani.
Bu baharda yapılabiliyor. Tam zamanı şu anda. Filizler yeşil haldeyken. Ben incirde yapmıştım bunu. Tek yapışta tutturdum. Babam kadar tecrübem yok bu konuda. Ona rağmen yani demek istiyorum ki ilk yapışınızda bile yapabilirsiniz. Çok bu işlerle uğraşmıyor olsanız bile.
Komşunuzda, yan bahçenizde, yakın mesafenizde güzel bir ağaç vardır. Onu kendi bahçenize taşımak için güzel bir yöntem. Bir saniye. Tamam. Şöyle elimi koyayım.
Şimdi diğer yarmaçlarda olduğu gibi e, bunda da en az bir tarafı mümkün olduğunca örtüşecek. Bakın.
Zaten çapı aynı aynı seçmeniz lazım ki yeşil olduğu için diğer taraftan kuruma yapmasın.
Aynı seçerseniz iki taraftan da e, yani ayarlayabilirseniz iki taraftan da e, kabuklar örtüşür. Daha garantili olur. Ama tek taraflı örtüşmesi de yeterli olur. Yani çünkü yamuk oluyor vesaire oluyor. Şekli bozuk oluyor bunların.
Şimdi saracağız.
Bırak sen. Bir çekil azıcık.
Tamam. Bıraktım.
Şimdi en alttan başlayalım sarmaya. İşte burada sarmada zorluk şöyle. Bu ot, otsu olduğu için, son derece kırılgan olduğu için dikkat etmek gerekiyor. Çok sıkı sarma şansınız zaten yok. Olabildiğince. Bu şimdi dışarı çıkıyor gibi gözüküyor ama yukarı çıkarken biz onu yerine oturtacağız. Şimdi burada şurası iyice bağlanıp üstüne su da sürülebilirdi ama gerek yok. Aşı bandını yukarı çıkarırsak buradan buradan hava almaması için yeterli olacaktır.
Orayı hava almayacak şekilde kapatıyorsun. Zaten bak şimdiden şeyler ıslanmaya başladı, bandın iç tarafı. Tam bahar vakti sulu olduğu için filizler.
Dikkat ederseniz çok sıkı saramıyorum. Olabildiğince.
Onu ben o şekilde tutayım, sen üstüne başka bir kısa bir şey bağla istersen. Açılmasın. Ver bana. İncirde ne kadar sürede tutmuştu bu?
Aa, bunlarda şöyle bir olay var. Ee, goji beri aşılarken ben bundan çok daha uzun bir filizin, filizin filizi aşıladım ve yapraklarının bile buruşmadığını, o anda tuttuğunu gördüm.
Kısa sürede yani.
Ha, evet. Şimdi bu mesela yarın bu yaprak buruşacak. Birkaç gün kendine gelemeyecek. Sonra bakacaksınız ki aa, yapraklar diri duruyor. Eğer yaprak diri duruyorsa üç dört gün sonra evet bu tutmuş diyebilirsiniz.
Şimdi bu yeni yapıldı.
Tutmazsa ne oluyor diyeceksin. Tutmazsa yaprak buruşuyor ve kuruyor.
Çürüyor zaten, evet.
Buranın tamamı kuruyor.
Bunu son halini son halinde paylaşacağım bunu.
En hızlı tutan aşı budur. En hızlı tutan aşı bu.
Bakalım. Filiz aşısı yapmıştık. Yeşil dala yeşil filiz aşılamıştık. İki hafta kadar zaman geçti. Şu an bu şekilde. Sadece yapraklar kurudu. Tutmuş gibi görünüyor ama yine de temkinli olacağız. Bakalım sonuç nasıl olacak.